Biz küçükken bir oyun oynardık <laughs> ablamla. Mesela bir arkadaşımız gelecek. Bakın sessizlik sadece sözel bir şey değildir. Bir arkadaşımız geliyor, işte evde oturuyoruz, bir şey içeceğiz. Ablamla şöyle yapardık. Ya kahve yapalım da içelim. Ablam derdi ki ben yapmam. Ben de yapmam <laughs> derdim. Misafir yapardı. Ya da bir evdesiniz mesela, kapı çalıyor. Durursunuz. Öteki kişi dayanamaz, gider açar. Deneyin, test edin. Bu defaki ödeviniz bu olsun, tamam mı? Durun ve karşınızdaki, yanınızdaki kişilerin nasıl harekete geçtiğini görün. Bir şey yapmıyorsunuz. Oradan mesela tuz isteyeceksiniz. Ya tuz nerede dediğiniz zaman biri size tuzu uzatır. Siz tuzu görürsünüz <laughs> orada olduğunu. Tuz nerede deyin sadece. Bakın komut bunlar. Sessizlikle yapacağınız şeyler. Bunlar sessizlik şeyleri. Durmak aslında. Hareket etmemek. Kapı çalıyor dersiniz. <laughs> Biri gider kapıyı açar. Karnım çok acıktı dersiniz. Biri size aa şunu hazırlayayım mı sana der. <laughs> Çok eğlenceli. Biz bunu yapardık ve her zaman çalışırdı. Biz hiçbir şey yapmadan kahvemiz yapılır, çayımız hazırlanır. <laughs> Biz de böyle dururduk. Benim bütün hayatım böyle geçti. <laughs> Şeyle geçti. Böyle bir annem vardı. <laughs> Yani bir şey yapmazdım, annem her şeyi yapardı. Şimdi de mesela acıktım dediğim zaman <laughs> Gülşen hazırlıyor. Bak her yaşta, her zaman oluyor bu. Hiç değişmiyor. O şey özellikle mesela konuşurken şöyle bir şey. Tuz nerede dediğinizde bakın gözleriniz bir şey aramıyor aslında. Böyle bulanık şey <laughs> bakıyorsunuz. <laughs> Göremiyormuş gibi. Bir şey anlamıyormuş gibi. Bir şey bilmiyormuş gibi. <laughs> O zaman sessizlik yapmış oluyorsunuz. Ve karşı taraf harekete geçiyor.